Hayırlı sabahlar Süleyman Aga.
Hayırlı sabahlar Cemal.
Aa, bakayım. Yalnız açaysın dükkanı. Gene yok kim yardım etsin ha?
Ya dün akşam seninle ne konuştuk ha? Almışsın gene sazı eline çalarsın da çalarsın.
Vallahi billahi te burama gri senin akıt günün böyle. Süle nasıl konuşmayayım? Nasıl konuşmayayım? O Ertan'dır hayırsız.
Fatih kimmiş hayırsız?
Oo Ertan! <laughs> Özlemişim seni aslanım benim. Merhaba.
Dayım.
Küfte yoktur. Kalmadı. Dükkan kapalı.
Dayım dükkan kapalı da. Gönlün de mi kapalı?
Kepengi indirdim. İçeride kimse yoktur. Hadi zorlama kapıyı. Yok zorlama.
Kepenk varsa açılır dayım. Ya içeriden ya dışarıdan.
Gönül dağı yıkılırsa yürülürmüş duvar. Haydi.
Dayım öpem elini.
Öptürmem.
Dayım öpem.
Öptürmem deyim.
Hata ettim.
Öptürmem, öptürmem.
Hükümsün dayım öpem.
Öptürmeyeceğim, öptürme. Heh. Hayırlı olsun.
Siftahı yapalım. Hayır da olur be dayım.
Hop hop! Ne yaparsın sen? O pembe bez, tezgahın, yeşil bu masaların. Haydi.
E tamam niçin kükresin be dayı?
Niçin kükreyim bilir misin? Gel otur da anlatam. Gel. Otur. Otur, otur. Çarşıda kimse bana selam vermeyin. Ben selamun aleyküm deyim. Bunlar bir öyle kafalarını çevirirler. Ama ben anlayayım. Gözlerinden bana ne derler. Süleyman Aga, Süleyman Aga, söz geçiremezsin yegenine. Kendine benzettiremedin yegenine. O gider Makedonlarla çalışır. Yanlış yoldadır hep. Böyle derler.
Dayı gözleriyle bu kadar şeyi nasıl süleyler?
Ha?
Anlar, dayılar anlar.
Doğru.
Bak, hele bak bu Cemail var ya, protokol suratlı. Hep benden alay eder. Sinir sahibi etti bu Cemail beni.
O kami tavırlılar sana karşı be dayo.
Ha, o kadar tavırlı ya. O kadar tavırlı. Günaydın. Sabah şerifle hayır olsun.
Öyleyse gösterelim kimin var altın yegeni. İşley dayosunun yanında. Dayosuna layık bir yegen nasıl olay görsünler. Göstereceğim.
Ne gösterecek?
Bak, işleyeceğim dükkanda. Çekireceğim Mustafa'yım Lurani da.
Ne?
Gelsinler de hatırlatalım kim olduğumuzu. Bunlar unutmuşlar dayo belli. Velespitleri de alalım. Girelim Velespitli yemek işine.
Verespitli yemek işi nasıl oluyor?
Dayo Velespitleri alacağız. Sipariş gelecek, biz de Velespitlerle götüreceğiz, paketleri dağıtacağız.
Ha.
Anlamayacak bir şey yok, anlarız. Hem öyle bütün Üsküp'e satarız bizim küfteyi.
Verespitli. Ha.
Velespit'le gideceğiz. Yoğuruyor anam küfteyi. Pişirirsin sen.
Güzel.
Bütün Üsküp sever bu tadı, yer.
Ben çok mu iyi pişireyim?
Pişirirsin tabii be dayo.
Ha.
De bu koca Üsküp'te senden daha iyi küfte yapan bir tane küfteci var mı?
Yoktur değil mi?
Yok tabii dayım. Tabii yok.
Ama vardır herhangi bir kişi. Hakkını yemeyelim.
Yoktur dayım, yoktur. Bırak şimdi sen mütevazılığı. Yok. Senden daha iyi küfte yapan yok.
Yok.
Yok dayım. Yapacağız mı?
Daha dur bakalım bir düşüneyim. Yapalım mı, yapmayalım mı, yapalım.
Ben bileyim bu suratı. Yapacağız. Yapacağız, yapacağız, yapacağız.
Yapalım bakalım.
Dayım benim.